Buradan.
Efendim?
Doğan Başkan'la aran nasıl?
Doğan Başkan'la aram iyi ya.
Hangi aran iyi?
Kötü, aramız kötü olan kimse yok ki.
Vardı lan.
Yok vallahi kimse yok.
Zeki'yle.
Aa, o iyiydi vallahi, onun da iyiydi.
Yoksa sen kimi...
Hiç görüşemiyor şu anda, nerede kayıp.
Kim?
Zeki abi.
Zeki batakta birilerinin amına sikecek, iyi sikecek de bakalım ne zaman. <clears throat> Zeki birilerini çok fena sikecek. Bekliyor.
Değil mi?
Vay. Bizi de sikecek de bilmiyorum ne zaman sikecek onu da bilmiyorum. Ben de yönetimdeyim.
Yeni yönetim mi?
İlçede.
He.
Yeni değil, değilim ya. İlçedeyim ben. Yönetimdeyim de. Sırf işte birilerinin yararı var bizde diye.
Eh, iyi etmişsin abi ya.
Böyle orospu gibi olan bir sistem de ben